Arkadaşlar merhaba. Salaz'ın mutfağında tekrar sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle eşsiz bir lezzet olan dana külbastı yapacağız. Öncelikle etimizden başlayalım. Etimiz dananın en yumuşak, en lezzetli yeri olan antrikottan meydana geliyor. Etimizin öncelikle çok ince yapmamız lazım. Karşı tarafın görülmesi lazım. Gördüğünüz gibi gayet ince. Şimdi sosumuza geçelim. Öncelikle kasemizi alalım ve içine bir çay bardağı doğal zeytinyağı. Zeytinyağımızı koyduktan sonra biber salçası, bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı da yoğurt. Yoğurtla zeytinyağı eti gayet yumuşak yapacak. Biraz karıştırdıktan sonra sarımsağımızı ilave ediyoruz. Ete lezzet versin diye çok az da olsa kekik, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı karabiber. Soslarımızı iyice karıştırdıktan sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Sonra etimiz biraz daha yumuşak olsun istiyorsak çok az soda ekleyebiliriz. Bu isteğinize kalmış. Ve tekrar karıştıracağız. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra etlerimizi sosa bırakacağız. İyice yedirelim. Sos gerçekten gayet muazzam görünüyor.
Tekrar bir bilgi vermek istiyorum. Bu etimizi ne kadar bekletebilirsek o kadar yumuşak ve lezzetli olacak. Bize en azından iki saat dinlendirin. Yumuşaması için ve soslarla iyice harmanlanması için. Şimdi biz etimizi iki saat dinlendireceğiz ve bir çay molası vereceğiz. Etimizi iki saat dinlendirdikten sonra şöyle buyurun bakın. Baharatlarla etin muazzam uyumu. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Evet, tavamızı ocağa koyduk ve tekrar ısı kontrolü yapıyoruz. Elimizi bir müddet bekliyoruz. Elimiz yanıyorsa bu iş tamamdır. Evet, şimdi etimizi ocağımıza yanaştırıyoruz ve maşamızı alıyoruz. Tekrar kontrol ettik. Gayet iyi. Evet. Etimiz ince olduğu için çok bekletmeyeceğiz. İstediğimiz rengi yakaladığımız an çevireceğiz. Evet arkadaşlar, etimizi mühürledikten sonra hemen çeviriyoruz. Fazla bekletmeyeceğiz. Çünkü çok ince olduğu için, evet, gördüğünüz gibi müthiş görünüyor. Evet, etlerimiz gayet güzel görünüyor. Servis tabağımıza alıyoruz. Aynı işlemi diğer etlerimiz için yine yapacağız. Son etlerimizi attıktan sonra işlemimiz bitecek. Evet arkadaşlar, etlerimizi çevirelim. Fazla bekletmeyelim. Biraz da biber atalım.
Evet, son pişen etlerimizi de yine servis tabaklarımıza alıyoruz. Dana külbastımız şu an hazır. Sunuma geçebiliriz. Evet, pişirme işlemimiz bittikten sonra şimdi sunuma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, biberlerimizi de tabağımıza koyduktan sonra sunumumuz da tamamlanmış olacak. Şöyle buyurun. Evet, dana külbastımızı pişirdik. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Ali Sami Salaz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.